Akbank az önce basın açıklaması yaptı. Sizlere aktarıyoruz. altı Temmuz tarihinde başlayan ve bankamız ana bilgisayarındaki teknik sorundan kaynaklanan kesintiler sürmektedir. Müşterilerimize hizmet verdiğimiz tüm kanallarımız bu sorundan etkilenmektedir. İlgili birimlerimiz ve teknoloji iş ortaklarımız çözüm için çalışmalarına devam etmektedir. Durumun siber saldırından kaynaklandığına dair internet ve sosyal medyada yapılan paylaşımlar gerçeği yansıtmamaktadır. Bankamız ve müşterilerimizin bilgi ve kayıtlarına ilişkin herhangi bir güvenlik problemi bulunmamaktadır. Sorunun giderilmesini takiben işlemlerimiz devam edecektir. Müşterilerimiz bu süreçte yaşanan mağduriyetin giderilmesi için aldığımız önlemlere akbank nokta com'dan ulaşabilirler. Bu süre zarfında hizmetlerimizde yaşanan aksaklıklar için özür diler, anlayışınız için teşekkür ederiz dedi Akbank. Bugün sabah saatlerinde yaptığı basın açıklamasında. Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.